Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında bana ne boklar olacak, ne boklar, ne ve ne altlar yiyeceğim. Buna bakıyoruz. Zıng. Burnumla tıklıyorum bu arada, laf edeni sikerim. Evet, biraz küfür ettim olabilir. Evet.
Kimi sikiyorsun lan?
Seri lan Luffy, seri. Kaç lan ben ananı seni. Luffy uç. Süper gücümü kullanmak istemezdim ama o bebeğim olacak. Mükemmel. Atkım olacak. Kulaklığım. Lan kiraz ne alakam? Evet arkadaşlar, tekrar deniyoruz. Zınk. Lan Luffy ne deniyorsun? Süper güç. Ben bir büyücüyüm arkadaşlar. Ben bir büyücüyüm. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte devam ediyoruz. Arabam olacak.
Arkadaşlar yine diyorsun sen.
Siz sevmeyeceğim. Luffy domuz olacak. Hediye alacağım işte bu. Ha. Luffy bak seni.
Ne diyorsun lan sen?
Lan dur lan.
Sen ne diyorsun? Lan seni döveyim.
Aa, süper güç.
Domuz sensin.
Luffy senin için de bak yaptım. Sana mide bulantısı çıktı. Sonra senin popondan vurmalı çıktı. Acı biber çıktı.
Seni döveyim.
Aa, süper güç yukarıya kaldır. İşte öyle kalkarsın oğlum. Amına koydum uç. Evet arkadaşlar, görüşürüz.